Yani mimari etkilerin kendi özgünlüğünü yaratamıyorsa bu nedir? Ona aitlik, o kültüre aitliğinden çıkar. Çünkü nedir? O kültüre ait nedir? Bir millet o kültürü yaratmıştır. Milletin yarattığı kültür o millete aittir, o özgünlüğe sahip olmalıdır. Dışsal etkilerle sen bu mimari oluşumları kendine aitmiş gibi göremezsin. Diğeri arkadaşlar hukuktur. Kültürü oluşturan nedir? Hukuk sistemi dünyada tüm yapıların hukukun gücü diye bir kavramı oluşturması vardır. Yani Batı medeniyeti veya evrensel medeniyet ve evrensel kültür neyi yaratır? Hukukun gücünü yaratır. Gücün hukuku değil, hukukun gücüdür. Hukuk güçlüyse o devlet mekanizması, devlet organizasyonu dediğimiz örgütsel yapı o topluma güven vererek bireyleri o topluma aidiyet hissi çok daha güçlü olur. Aidiyet hissi olduğu için hukuk nedir? Güçsüzlerin de gücüdür hukuk. Eğer toplumda bu dediğimiz herkes için aynı hukuki normlar oluşturursa o toplum ne yapar? Güçlü değerler ve güçlü kültürler oluşturabilirler. Diğeri nedir arkadaşlar? Dildir. Bir toplumu kendisini ifade edebilecek en değerli vasfı nedir? Dilidir. Dilini bilmiyorsa bir toplum nedir? O toplum kendini anlatabilme kabiliyeti mutlak derecede yoktur. Nedir mesela? Dil güçlü olursa sanatı, edebiyatı, şiiri, romanı mükemmel derecede bir yapı oluşur. Dili güzel kullanırsan insanlar arasında güçlü diyaloglar kurarsın. Hem anlatırsın, hem anlaşılırsın, hem kendini iyi ifade edebilme gücüdür dil. Eğer sen diline hakim değilsen bir toplum ne yapar? Dilini bilmiyorsa, bugün bakıyorsunuz üniversite öğrencileri dahi yüz kırk yüz elli kelime üzerinde konuşma yapmaktadır. Ne demiştik? Bu bir, bir yok oluştur. Yani dilini, Türk dili müthiş derecede güçlü bir dildir. İngiltere, İngilizceden sonra en güçlü bilim ve sanat dilidir. Ama biz bunu genişleterek, değerler katarak onu sadece Türkiye havzası değildir Türkçenin konuşulduğu. İşte Orta Asya havzasında büyük bir akraba dediğimiz aynı ırktaş olduğumuz yapılar vardır. Bunların diliyle aynı bir potada eritip güçlü bir Türkçe oluşturulabilir. Yani dilin yoksa ne yaparsın? Teslimsindir. Dil, dilini güçlü kullanmayan ülkeler kültür emperyalizminin en kolay yemi olurlar diyoruz. Eğitim diyoruz. Eğitim nedir? Evrensel değerleri taşıyarak o toplumun bireylerini geleceğe taşımaktır. Eğitim ne olması ya o toplumun değerleriyle çatışmaması lazım. O to- eğitim Kopyacı ve e, öykün e, oradan buradan alıntılarla eğitim modelleri oluşturamaz. Eğitim modeli sadece ezber üzerine oluşturulamaz. Eğitim dediğimiz zaman sadece bize verilen, öğretilen kitaplardaki değildir. Bireyin kendisini eğitmesi, ergenlikte hayatın her noktasında eğitimde, hayat içerisindeki her safhasında kendisini eğitir. Öğretim ise bu üniversitelerde veya lisede gördüğümüz kitaplardan verilendir. Üniversitelerin temel gayesi nedir? Hem öğretimdir hem eğitimdir. Bireyi geleceğe iyi hazırlayabilmektir. Güçlü eğitilmiş gençliği olan bir toplumun yıkılması mümkün değildir. Onun için o, o gençlik özgür bir eğitim, nitelikli kalifiye insan topluluğudur. Nedir o zaman? Bilgiyi elinde tutan gücü elinde tutar. O zaman biz ne yaparız? Dünyanın en büyük güç, güçlü eğitim kavramlarını oluşturursak dünyanın en güçlü bir iki ülkesinden biri olmamız kaçınılmazdır. Afakiyatla, sloganlarla hiçbir yere gelinmez. Ne dedik? Ahlak. Bir toplumu kendisini, değerlerini ortaya koyan nedir? Ahlakıdır. O toplumda nasıl yaşaması gerektiğidir. İnsanlara nasıl diyalog kurması gerektiğidir. Kendine olan sorumluluğunu ve toplumsal sorumluluğunu nasıl insanı değerlerle ortaya koyabilme biçimidir. Onun için ahlaklı toplumlar ne yaparlar? Güçlü bireyler ahlaklı olurlar. Güçlü bireyi eğitimle oluşturmadığın güçlü bireyleri ne yaparsın? Onlardan güçlü ahlaki değerler ve erdemler bekleyemez. Onun için ahlak nedir? Güçlü eğitim modelleriyle güçlü bir e, tarihsel veya bilinçli bir toplum olgusuyla ortaya çıkar diyoruz. Diğeri de arkadaşlar nedir? Din, inanç ve tutumlar. İnsanların inanma ihtiyaçları vardır. İnsanlar inandığı dinin kitabına, işte kutsalına veya peygamberine karşı ne yapar? Ona inanç gösterir. Hayatını ona göre yönlendirir. Bunlar da nedir? Kültürü oluşturur. İnançlı mütedeyyin dediğimiz insanların kendi kültür kodları vardır. İşte Allah'a derin bir yakarış, kadercilik veya işte e, ayetler ve hadislere göre hayatını tanzim etme ve bir kültür oluşturma gücü oluşur diyoruz. Bir diğeri de politik hayat. Yani ülkelerin siyasi yapıları veya e, siyasi sistemleri o toplumun kültürünü oluşturur. Yani geçmişte mesela Batı ülkelerinde ne yapardı? Güç, siyasi yapılanmalar, güçlü yapılanmalar nedir? İşte kralların veya kraliçelerin elindeydi. Bunlar bin dokuz yüz kırklardan sonra bu değişim nedir? Bireyin gücü veya demokrasi dediğimiz ehven işer, kötünün iyisi olan bu sistemle insanlar ne yapıldı? Seçim sistemini ortaya koydular. Çeşitli partiler ortaya çıktı. O partilerin programlarını beğenenler ne yaptılar? Kendilerini iktidara taşıdılar. O partiler o ülkeyi yönettiler ama nedir? İktidarlar güçlü yapılar kurarak ülkeyi geleceğe taşıma görevleri vardır. Verdiklerinin yanında söz verdiklerini yapmak mecburiyetindedir. Bizler ne yapmamız lazım? Bu söz verilen sözleri birey olarak, bir oy seçmen olarak takip edip daha güçlü yarınları kurabilecek iktidarları oluşturmamız gerekir diyoruz. Evet arkadaşlar, kültürün özellikleri. Kültür kendine ait özellikler oluşturur. Bir diyoruz, kültür bir toplumun hayat biçimidir. Senin nasıl yaşadığın, nasıl öldüğün, nasıl ağladığın, nasıl yediğin, nasıl içtiğin, nasıl gezdiğin, nasıl konuştuğun, nasıl espri yaptığın, bunlar nedir? Hayatımızın tamamı nedir? Bize ait bir kültür kodudur. İki, kültür geçmişten öğrendiklerimizdir. Geçmişten öğrendiklerimiz nedir? Bizim kültürümüzdür. Yani tarihimiz, edebiyatımız, insanımız, biyografideki işte padişahlarımız, bunlar hepsi bizim geçmiş, öğrenilmiş, geçmişten gelen ve şu anda öğrendiğimiz yapılardır. Kültür toplumun büyük bir oranıyla, yani karşı kültürdeki marjinal dediğim küçük bir kitlenin yanında bir kabulleniş vardır. Yani tamamı tarafından kabullenmiş ve yaşanılması şu anda devam eden bir yapıdır. Sonraki madde, toplumdaki tüm üyelerce hayatımızın içinde her gün paylaşırız kültürel kodlarımızı. İşte konuşuruz, sohbet ederiz, espri yaparız, işte ekonomik kültürümüzle mal alıp satarız. Bunlar nedir? Devamlı o toplumda bir hareketlilik, bir devinim vardır diyoruz. Sonraki kültür o toplumun da yaşayan bireyin psikolojik ve so- e, biyolojik ihtiyaçlarını giderir. Evlenme biçimimiz, konuşma biçimimiz, kahveye gitme biçimimiz bizi ne yapar? Bizi biz eden nedir? Kendi değerlerimizdir. Mesela biz diyelim ki on, on beş yıl, beş yıl, altı yıl önce insanlar psikiyatri kimse bilmezdi. Neden? Çünkü insanlar birbirleriyle duygularını paylaşır, samimi dostluklar kurar. Nedir? Herkes birbirine kendisini ifade eder, samimiyetler kurulur, dostluklar kurulduğu için insanlar kendisini e, ifade etmekte zorluk çekmez. Ama şu anda herkes herkesle yabancı olduğu için ne yapıyorsun? Bir psiko, psikoloğa girerek kendini beş yüz lira, bin lira bir seans başı vererek kendini ifade etmeye çalışıyoruz. <coughs> Kültür toplumlardaki bireyleri de bütünleştirici bir unsura sahiptir diyoruz. Örgüt kültürünün fonksiyonları diyeceğiz arkadaşlar. Fonksiyon nedir? Değerleri veya özellikleri diyeceğiz. Fonksiyonlarından birincisi örgüt kültürün fonksiyonları deyip bitireceğiz. Diğerini öbür haftaya arkadaşlar.